Merhaba değerli dostlar. Menisküs denilince hemen herkesin aklına gelir diz ağrısı. Hemen hepimiz duymuşuzdur. Şimdi menisküs yırtığı olan hastalar bunu çok iyi dinlesinler. Şimdi bu hastalar farklı tedavi seçenekleri sunulduğunda kafaları karışmakta ve bir tedavi arayışına girmektedir. Şimdi öncelikle menisküs dizimiz içinde önemli bir kıkırdak yapıdır. Dizimizin sağlamlığını ve basıncını ayarlamaktadır. Tabii şöyle diyelim, dizimiz içinde böyle bir menisküs var ve gençlerde diz ağrısının en sık nedeni menisküs yırtıklarıdır. Örneğin şu menisküs olsun. Şöyle genelde menisküslerde şöyle küçük küçük yırtıklardır. Yıpranmaya bağlı. Genelde MR raporlarına baktığımız zaman burada bir derecelendirme gösterilir. Ama şunu bilmek gerekir ki derecelendirme olan yırtıkların çoğu horizontal dediğimiz, yani üst üste gelmiş işte olan şu yırtıklardır. Yani bunlar dizde bir kilitlenmeye neden olmadığı müddetçe bunların %95'i ameliyatsız bir şekilde tedavi edilebilmektedir. Yine menisküs yırtıklarının, örneğin diyelim küçük yırtıklar var. Bunlar tedavi edilmediğinde buradaki yırtıklar zamanla ilerler ve şöyle katlanarak dizde kilitlenmeye, takılmaya neden oluyor. Böyle bir şikayetiniz varsa, dizde kilitlenme, takılma, bacağınızı uzatama gibi problemler varsa bu son derece önemlidir. Zaten böyle durumlarda normal yürüyemezsiniz, aksak yürürsünüz ve acile gitmek zorunda kalırsınız. Zaten bu sizi ortopedi doktoruna götürür ve ameliyat ihtiyacını siz kendiniz bile hissedersiniz. Onun dışındaki kilitlenmeye neden olmayan yırtıklarda ise ameliyatsız tedavi mümkündür. Tabi burada egzersizler önemlidir, ilaçlar önemlidir. Ama ağrı kesici ilaçlar sadece burayı tedavi etmez, buranın ağrısını keser. Son yıllarda hücresel tedavilerin gelişmesi, karın yağından kök hücre tedavisi, bunun yanında bebek kordon kanından egzozomlar ve bunların iyileştirme kapasiteleri anlatıldıkça ve bu da bir tedavi algoritmasının içine girdi. Şimdi bazı hastaların kafası şu şekilde karışmakta. Özellikle genç hastalarda bazı yerlerde farklı tedavi seçeneklerinde ameliyat önerirlerken bazı yerlerde ameliyatsız tedavi seçeneği olmaktadır. Böyle durumlarda da hastalar doktor doktor gezmek zorunda kalmaktadır. İşte 3 doktor ameliyat dedi, bir tanesi kök hücre dedi. İşte hangisini yapmalıyım? Şimdi burada önemli olan seçenek dizde kilitlenme, takılma yoksa ve bunun yanında da bir ameliyatsız tedavi seçeneği varsa her zaman onu değerlendirmek gerekir. Tabi bu ameliyatsız tedavi seçenekleri bir kere karın yağından kök hücre, bebek kordonundan egzozom dediğimiz kök hücreler ve bunlar son derece kolay.
Bu bölgeye iğneyle girilerek bu bölgeye enjekte ediliyor ve ultrason altında da bu yırtık bölgesine iğneyle görülerek bu bölgeye enjekte edildiğinde hücreler gelip buradaki dokunun iyileşmesini, bu yırtığın tamamen yırtılmasını engellemektedir. Ve diziniz için doktor doktor çare arıyorsanız ve menisküs yırtığınız varsa kesinlikle korkmayın. Bunların %90'ı ameliyatsız bir şekilde tedavi olabilmektedir. Detaylı bilgi için bizim diğer videoları, YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Ve bundan sonraki videoda hangi durumlarda, hangi yırtıklarda ameliyat gerekir ben onu açıklayacağım. Bizi izlemeye devam edin.